Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli mümin kardeşlerim, Şaban-ı Muazzama ayınız hayırlı ve mübarek olsun. Cenab-ı Hak Teala nice hayırlara, feyizlere vesile eylesin inşallah. Cenab-ı Rabbül Alemin bu mübarek Şaban-ı Muazzama ayını Habib Edibi Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam tahsis etti, takdir buyurdu. Efendimizin ayıdır. Dolayısıyla biz de vefa borcumuzu eda etmek için bu Şaban Muazzama ayında Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam bol bol salavat-ı şerife getirmeliyiz, dua etmeliyiz. Tevbe suresinde Cenab-ı Hak Teala buyuruyor ki Estağfirullah. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Sadakallahul azim. Andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkündür. Müminlere karşı da çok şefkatli ve merhametlidir. Değerli kardeşlerim, bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz buyurdu ki Aleyhisselatü Vesselam, bana bir salavat-ı şerife getirene Allahu Teala Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu 10 misli rahmet eder. Yani bir salavata 10 rahmetiyle Cenab-ı Hak muamelede bulunuyor. Ayrıca 10 günahını, o müminin 10 günahını siler ve derecesi de 10 misli yükseltilir. Rabbim hepimize nasip eylesin. Kadıköy eski müftüsü Ahmet Mekki Üç Işık Kaddesallahu sırrahu Peygamber Efendimizin soyundan geliyor. Hazreti Hüseyin Efendimizin soyundan geliyor. Seyitlerdendir. 40 yaşında ve diğer oğlu da 45 yaşında. İki tane değerli mühendis oğullarını kanserden kaybetti, vefat ettiler. Kendisi diyor ki efendim, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin Kaddesallahu sırrahu hazırlamış olduğu hadis-i şerifleri bir araya getirdiği Caliyetül Ekdar isimli Salavat-ı Şerife kitabını okuyarak evlat acılarına tahammül edebiliyorum şeklinde söylemiştir. Yani demek ki kardeşlerim, salavat-ı şerifeler bizim dertlerimizin dinmesine, hatta tamamen ortadan kalkmasına ve mutluluğa, saadete kavuşmamıza en güzel bir vesiledir. Ömrümüzde bir defa mümin olarak salavat-ı şerife okumak farzdır. Her müminin üzerine farzdır. Ondan sonraki efendim okumalar ise Efendimizin ismi şerifini duyduğumuz anda, ilk duyduğumuzda salavat-ı şerife okumak vaciptir. Aynı yerde tekrarlarda ise sünnettir. Salavat okumak sünnettir. Evet. Başka bir hadis-i şerifinde Efendimiz buyurdu ki, yeryüzünde Allahu Teala'nın seyyah melekleri vardır. Ümmetimin selamlarını bana ulaştırırlar. Başka bir hadis-i şerifinde buyurdu ki, kıyamet gününde bana insanların en yakın olanları ve şefaatime hak kazananları bana en çok salavat okuyanlardır. Değerli kardeşlerim, Said Nursi Kaddesallahu sırrahu Hazreti Üstad şöyle mektubatında güzel bir konuya değiniyor. Eğer desen, madem o Habibullah'tır, Allah'ın sevgilisidir, bu kadar salavat ve duaya ne ihtiyacı var? El cevap. O zat aleyhissalatü vesselam umum ümmetinin saadetiyle alakadardır ve bütün ümmetinin her çeşit saadetleriyle hissedardır, mutlu olur. Ve her çeşit musibetleriyle, sıkıntılarıyla da mükedder oluyor, mahzun oluyor, üzüntüleniyor. İşte kendi hakkında saadet ve kemalat mertebeleri hadsiz olmakla beraber hadsiz ümmetinin hadsiz zamanda hadsiz saadet örneklerini hararetle arzu eden ve hadsiz bela ve sıkıntılarından müteessir olan bir zat elbette hadsiz salavat ve dua ve rahmete layıktır ve muhtaçtır.
Yani değerli kardeşlerim, bir vefa borcu olarak efendim biz mümin olarak Resulullah Efendimiz'e çok şey borçluyuz. Çünkü o bize Rabbimizi tanıttı. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yı tanıttı. Nereden geldik? Bu dünyaya niçin geldik? Ve nereye gidiyoruz? Sorularımıza ne güzel cevaplar verdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ve bizim hem bu dünyada hem de ahirette mesut ve bahtiyar olmamıza vesile oldu. Mihmandarlık yaptı, rehberlik yaptı, önderlik yaptı, Resullük yaptı Aleyhisselatü Vesselam. Allahu Teala'nın, Yüce Rabbimizin rahmeti, bereketi, esenliği onun üzerine olsun. Sonsuz bir şekilde. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, yani Efendimiz buna layıktır. Bizim salavatlarımıza, bizim dualarımıza layıktır. Bir de efendim ümmetinin her birerinin başlarına gelen sıkıntılar, efendim ailevi problemleri, iş hayatındaki problemlerden hepsinden ruhaniyeti haberdar oluyor. Bundan dolayı mükedder oluyor, mahzun oluyor, melül mahzun oluyor. İşte biz de bir vefa borcumuzu eda etmek için Ya Rabbel Alemin, Allah'ım, ey güzel Allah'ım, o Nur Muhammed, Gül Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhaniyetinde kederi, gamı, üzüntüyü gideriver Ya Rabbi. Allah'ım, Resulullah Efendimizin yüzünü güldürüver Ya Rabbi. Allah'ım, onun kalbine ferahlık ver, saadetler ver, sevinçler ihsan eyle Ya Rabbi şeklinde dua ediyoruz. Etmemiz lazım ve bizim yaptığımız bu dualarımız sonucu olarak Cenab-ı Hak Teala Resulullah Efendimizin gönlünden, kalbinden üzüntüleri gideriyor ve onun kalbine, onun ruhuna ferahlıklar, esenlikler, mutluluklar ihsan ediyor. Onun için Cenab-ı Hak Teala efendim bu vefa borcumuzu güzelce eda etmeyi bizlere nasip müyesser eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bir mümin olarak dünyevi ve uhrevi dileklerimizin yerine gelmesi için Cenab-ı Hakk'a yöneldiğimiz zaman münacatta bulunurken önce Allahu Teala'ya hamdü senada bulunmamız lazım. Daha sonra da Resulullah Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam salavat-ı şerife getirmemiz gerekiyor. Çünkü Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh Efendimiz şöyle söylüyor. İnne dua'e mevgufun beynes semai vel ardı. La yes'adu minhu şey'ün hatta tusalliye ala nebiyyike. Dua yerle gök arasında bir yerde asılı kalır. Allahu Teala'nın huzuruna çıkamaz. Ama ne zaman ki Resulullah Efendimiz'e salavat-ı şerife getirilirse o zaman sema katlarına yükselir, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna ulaşır. Said Nursi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu şöyle söylüyor. Hazine-i rahmetin en kıymetdar pırlantası ve kapıcısı Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. En birinci anahtarı dahi o saadeti hazine-i rahmetin en birinci anahtarı Bismillahirrahmanirrahim cümlesidir ve en kolay anahtarı da salavat-ı şerif okumaktır. Rabbimizin demek ki o rahmet hazinelerini açmak için en kolay anahtar Efendimiz'e salavat-ı şerife getirmek, ona dua etmektir. Rabbim inşallah bizleri Resulullah Efendimiz'e bol bol salavat-ı şerife getirmeye muvaffak eylesin ve bizleri Resulullah Efendimiz'in şefaatine nail eylesin inşallah. Ona layık ümmet eylesin, kendisine layık kul eylesin. Hayırlı dileklerimize, muratlarımıza bizleri nail eylesin inşallah. El Fatiha.